One What's up? Naber? Bu, arkadaşlar arasında yaygın bir selamlaşma şeklidir. Resmi olmayan ortamlarda kullanabilirsiniz. Two I'm just kidding. Şaka yapıyorum. Birine şaka yaptığınızı belirtmek için harika bir ifadedir. Örneğin, you look so serious. I'm just kidding. Three. That sounds great. Kulağa harika geliyor. Birinin önerisini veya planını onaylamak için kullanabilirsiniz. Mesela, let's go to the beach. That sounds great. Four. I have no idea. Hiçbir fikrim yok. Bir konu hakkında hiçbir bilginiz olmadığını belirtmek için kullanılır. Five. It's up to you. Bu sana bağlı. Karar vermesi gereken kişi siz değilseniz bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Six. Let me think about it. Bunu bir düşüneyim. Birine hemen cevap vermek istemediğinizde kullanabilirsiniz. Seven. I appreciate it. Bunu takdir ediyorum. Teşekkür etmek için thank you yerine daha güçlü bir ifadedir. Eight. I get it. Anladım. Bir şeyi kavradığınızı belirtmek için harika bir ifadedir. Nine. No worries. Endişelenme. Birine rahatlatıcı bir yanıt vermek için kullanılabilir. I'm on my way. Yoldayım. Biri sizi bekliyorsa ona I'm on my way diyerek bilgilendirebilirsiniz.